Merhabalar erişilebilir iPhone'cuların kıymetli takipçileri. Yepyeni bir içerikle daha karşınızdayız. Evet değerli arkadaşlar, bu anlatımımızda sizlere kestirme yoluyla bir otomasyon yapacağız. Bakalım neler yapacağız hep birlikte.
Kestirmeler.
Evet, şu an kestirmelerdeyiz.
Tüm kestirmeler. Seç. Kestirme yarat. Kes.
Kestirme yarat dedik.
Yeni kes. Bitti. Kestirme yarat. İşlemlerde ara. Metin alanı. Metin alanı.
İşlemlerde ara diyoruz.
Düzenle. Boşluk. Sözcük. Metin seçimi. Ekrandan Braille girişi. V. O. I. Ekrandan Braille girişi durduruluyor. VoiceOver ayarla.
VoiceOver'ı ayarla diyoruz.
Seçenekler menüsünü ayarla. VoiceOver. Açık.
Evet. Kontrol ediyoruz.
Düzenle. İşlem. Ayarla.
Tek parmakla aşağı doğru çekiyoruz.
Düzenle. Durum. Açık.
Evet, durum açık. Gördüğümüz gibi. Buradan bitti diyoruz.
Seçenek. Bitti.
Sola doğru geldik.
Bitti. Kestirmeler. Geri.
Ve buradan hızlıca otomasyon sekmesine geçiyoruz.
Seçili. Kes. Otomasyon. Seçili. Team Talk açıldığında otomasyon. Başlık. Ekle.
Buradan ekle diyoruz.
Vazgeç. Uyku, vardığımda, ayrıldığımda, git, cam, e-posta, mesaj, işlem, Wi-Fi, Bluetooth, NFC, uygulama, örneğin, hava durumu açıldığında veya kapandığında.
Evet. Bunu tıklıyoruz.
Ne zaman? Uygula, seçili, onaydan sonra, hemen çalıştır.
Buradan hemen çalıştır öğesini tıklıyoruz.
Seçili, hemen çalıştır. Çalışırken bildir, açma veya kapatma, kapalı.
Çalışırken bildir kapalı olacak.
Uygulama, seç. Ne zaman? Uygulama, seç. Vazgeç.
Uygulama seç diyoruz.
Uygulama, dikte et. Bir contact. Uygulamalarda ara. Arama alanı, arama alanı, boşluk, sözcük, metin, ekrandan Braille girişi. W, H, A, ekrandan Braille giriş, WhatsApp.
Buradan örnek olarak WhatsApp'ı seçiyoruz.
Seçili, WhatsApp. Arama alanı, metni sil, vazgeç. Seçili, WhatsApp.
Evet, WhatsApp seçili.
Vazgeç, metni, arama alanı, bitti.
Bitti diyoruz.
Bitti. Geri, sonraki.
Buradan sonraki diyoruz.
Sonraki, geri. WhatsApp açıldığında, başlık.
Sağa doğru ilerliyoruz.
Arayın, dikte et, başla. Kestirmelerim. Göster.
Kestirmelerim diyoruz.
VoiceOver ayarla.
Evet. VoiceOver'ı ayarla diyeceğiz. Burada ne yapıyoruz? Tek parmakla 3 kez tıklıyoruz. Çift tıklama bazen burada çalışmıyor.
Otomasyon, başlık.
Evet arkadaşlar, otomasyonumuzu bu şekilde eklemiş olduk. Arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlar kısmında bize görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayınız. Ve videolarımızdan anında haberdar olabilmeniz için bildirim zil sesini aktif etmeyi unutmayınız diyoruz. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu neden yaptık? Yani bu kestirmeyi neden yaptık? Onu bakalım. Şimdi örneğin biz arkadaşımıza telefonu Veriyoruz. Çünkü bizden bazen istiyor, bir bakayım diyor şu telefona falan. Ve telefonu aldığı gibi de hemen karıştırmaya başlıyor. Oraya buraya giriyor. Bizim yazışmalarımıza falan bakmak istiyor kendi aklınca. De bu otomasyonu yaparak arkadaşımızın böyle kafasına göre istediği uygulamalara girmesini engellemiş oluyoruz. Örneğin ben şimdi burada sadece WhatsApp'ı seçtim. Siz burada seçebilirsiniz. Messenger vesaire mesajlar, hangi uygulama varsa istediğiniz, yani arkadaşınızın girmesini istemediğiniz onları seçiyorsunuz ve bu şekilde bu otomasyonu yapıyorsunuz. Ve bu şekilde cihazınızı arkadaşlarınızdan mümkün mertebe korumuş oluyorsunuz diyelim. Bu kadar. Buraya kadar biz dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Başka anlatımda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.